Bugün koronavirüs şüphesi olan vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı. Sağlık personeli ve hastane hazırlıkları çok önceden bitirilmişti.
Alo. Aa, merhabalar. Buyurun benim. Tamam. Siz geçin, ben hemen geliyorum. Hocam sen bensiz devam et.
Evet. Tamam, geliyorum ben. Tamam.
Alo, öyle mi? Hemen geliyorum. Gitmem lazım.
Efendim. Tamam tamam, geliyorum geliyorum tamam. Aşkım ben gidiyorum.
Alo. Öyle mi? Tamam, tamam hemen geliyorum. Kızlar benim acil gitmem lazım. Kusura bakmayın ne olur.
Hayatlarının en özel anlarını, hatta hayatlarını bizler için feda eden sağlık çalışanlarımızın 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutluyorum. Size minnettarız.